Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda küçük bir bakım yapacağım. Bakımım sadece 3 malzemeden oluşuyor. Tabii eğer masaj aletini de sayarsak 4 malzemeden. Çok tatlış bir bakım olacak. Ya zaten ben daha çocuğum. Yani böyle bayağı malzemeyle bir bakım yapamam. Zaten benim cildim daha bebek gibi. Ama yine de küçük bir bakıma ihtiyacım var arkadaşlar tabii ki de. İlk olarak böyle bir ne denir buna? Ferahlatıcı etkili nemlendirici jel krem süreceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, şimdi kremimi sürüyorum. Jelimi. Çok güzel bir hissi var. Oh. Şu koluma da süreyim. Oh. Bunu bacaklarıma falan da sürebilirim ama ben şu anlık sadece kollarıma sürmeyi tercih ettim arkadaşlar. Kokusu çok güzel. Ya çok kokusu yok. Yani içinde, bu da demek ki içinde parfüm yok arkadaşlar. Yani bu da iyi bir şey. Çok minnacık da olsa bir kokusu var ama. Evet, yine güzel bir bakım kremiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu aslında bir tester. Gittiğimiz eczane bana bunu tester olarak verdi. Mustela'dan bu markaya geçiş yapacağım. Bu yüzden bana böyle bir tester verdi. Jel kıvamında. Şu gördüğünüz masaj aletimi bunu bu şekilde yayıyorum. Şöyle yapayım da. Şu şekilde şöyle. Bunu da böyle tutayım. Sanırım gözümü çıkarırsam daha iyi olacak. Bu şekilde cildime. Benim burun kısmım genelde birazcık değişik oluyor. Bu yüzden buruma süreceğim. Güzel bir jel. Bunun yıkama losyonu da var ama şu an yıkanamadığım için tester olarak onu kullanamıyorum. Çok fazla bastırmamamız gerektiği söyleniyor.
Evet. Dizi sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Evet. Cildim az önce sürdüğüm bakım kremini emdiğine göre diğer ürünümüze geçebiliriz. Diğer ürünüm bir dudak bakım ürünü olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Cam. Dudak bakım yağı organik. Çok güzel dönüyor. Normalde ben genellikle renkli balmlar kullanıyorum ama bu gece yatarken hani bakım yağı ya, gece yatarken bunu sürmek istedim. Dudaklarım parlak ve oldukça güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel bir video oldu. Bol bakımlı bir video oldu. Bu şekilde videoların daha çok gelmesini isterseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarımdan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takipte kalın.